Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bu akşamki programda Balıkesir'in çok şirin ilçelerinden birine Bigadiç'e gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Bigadiç İlçe Başkanı Sayın Türker Yılmaz var. İzniniz olursa Sayın Başkan öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Hoş bulduk.
Sizi görmek ne güzel. Uzun zaman oldu. Hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizi gördüğüme sevindim. Hepinize Trend Medya ailesine öncelikle selamlarımı iletiyorum, saygılarımı iletiyorum.
Sağ olun.
Başta sizlerin ve bütün yurttaşlarımızın yeni yılını kutluyorum.
Ay, ne naziksiniz. İyi seneler olsun da şimdi iyi mi gelecek, kötü mü gelecek? İnsanın da gözü korkmadan olmuyor Sayın Başkan. iki bin yirmi dört hepimiz için çok zor geçti.
Evet.
Hemen her konuda çok zor geçti. Neler bekliyorsunuz yeni yılda?
Vallahi çok iç açıcı şeyler anlatmak isterdim aslında ama iki bin yirmi beş biraz daha bize sıkıntılı bir yıl olacakmış gibi geliyor. Müsaade ederseniz öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Yani Bigadiç dediğiniz gibi şirin bir ilçemiz ve hatta şöyle başlayayım.
Hı hı.
Bana soruyorlar, diyorlar ki Bigadiç'te ne yetişir? Ben diyorum ki önce Bigadiç'te çalışkan insanlar yetişir. Ee, Bigadiç insanı, e, insanımız çalışkandır. Keza e, geçtiğimiz yıl gerçekten tarımsal anlamda bir felaket yaşadık. E, gerek e, domates üreticimiz, gerek biber üreticimiz gerçekten içler acısı durumdaydı. Yani maliyetin üçte biri fiyatına verdi, inanır mısınız? Yani bu maliyetlerle bankalara olan borçlarını üreticilerimizin ödeyebilmesi mümkün değil. Tabii ki bu ne zamana yansıyacak? iki bin yirmi beş yılında e, ödemeye başlayacaklar ki ödeyebilecekler, ödeyemeyecek birçok arkadaşımız ve çiftçimiz var. Keza şeyleri saymıyorum bile. Yani Bigadiç e, şöyle özetlemem gerekirse, aslında coğrafik olarak da özetlemem gerekirse, hatta hep örneğini veriyorum ben bunun. Diyorum ki karşımda e, anlatırken insanlara, sizi bir helikoptere bindirsem, gözlerinizi bağlasam, desem ki e, havalansak, e, havada bir tur atsak, bir saat dolaşsak ve Bigadiç'in Bozbük köyüne indirsem ben, ben sizi, nereye geldik Naim Hanım, neresi burası desem ki batının en batısındayız. Yani bizden sonra Ege Denizi, Ege Denizi'nden sonra Yunanistan, Avrupa.
Hı hı.
Dolayısıyla siz dersiniz ki Güneydoğu'da bir mezraya geldik Türker Bey dersiniz. Keza aynı helikoptere tekrar bindirsem, tekrar dolaştırsam, tekrar size efendime söyleyeyim Yukarı Çamlı köyümüze indirsem, nereye geldik Naime Hanım desem, siz dersiniz ki Karadeniz'e geldik.
Hı hı.
Karadeniz'de bir yayladayız dersiniz. Dolayısıyla Bigadiç gerek kırsalıyla gerek ovasında, ovasıyla, sulanabilir arazileriyle tarımsal anlamda, hayvancılık anlamda hem Balıkesir'in hem Türkiye'nin gözde yerlerinden bir tanesi. Keza ürettiğimiz, Avrupa'ya gönderdiğimiz kirazımızdan tutun da efendime söyleyeyim e, bir cevizimize, ki birazdan da değinmek isterim müsaade ederseniz, bor ki dünyaya ihraç ettiğimiz bor.
Rica ederim.
Dolayısıyla Bigadiç böyle bir yerde ama yani gerek sebzenin, gerek meyvenin, gerekse bütün e, gıdanın üretildiği bir, bir yerde. Hani baştan da söylediğim gibi e, çalışkan insanlar yetiştiririz. Bigadiç'te tarımla uğraşan insan sayısı toplumumuzun neredeyse yüzde doksanına ulaşıyor. Bunun yüzde beşi kadar da madencilik sektöründe. Dolayısıyla biz buna rağmen çalışkan bir topluma sahipken maalesef e, e, hak ettiğimizi alamıyoruz ve e, bundan sonraki yaşantımıza, çocuklarımıza to- toprağımızı miras bırakamıyoruz. Üretici topraklarından vazgeçiyor. Kazanamıyor çünkü zarar ediyor. Traktörünü satıp borç ödeyecek şu anda üreticiler, biliyor musunuz? Dolayısıyla e, ilk sorunuzu biraz uzattım ama iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi beş yılı maalesef maalesef Bigadiç için çok e, ekonomik anlamda üzücü geçecek.
Rica ederim.
İnşallah yaşanmaz diyorum ama bu temennimiz ama e, maalesef böyle bir yıl bekliyoruz. E, iki bin yirmi beş yılı.
Ama bütün Türkiye benzer nitelikte sıkıntılarla boğuşuyor. Bigadiç'in en bence en önemli şansı tabii bu kadar büyük bir zenginliğinin olması. Ee, değil mi? Yani bir de özellikle bu pandemiden sonra bu e, bölge, e, yani Kuzey Ege denilen bölge, Bigadiç dahil olmak üzere, e, Körfez e, e, dahil olmak üzere, Balıkesir özelinde e, ciddi de göç alıyor. Yani insanlar da çok tarımla uğraşmak istiyor.
Evet.
E, yani hayatını, e, ömrünü büyük şehirlerde geçirmiş insanlar da aslında böyle kırsalda biraz daha e, tarımla, toprakla, hayvancılıkla e, ilgili yatırımlar da yapmak istiyorlar ama bir yol gösteren de yok ya Sayın Başkan. Böyle bir yol haritası da yok.
Maalesef.
E, insanlar ne yapabilecekleriyle ilgili çok da fikir e, alabilecekleri böyle bir danışma e, masası gibi bir yerler de yok. Yani bir kooperatifleşmeyle ilgili de bir sıkıntı var benim anladığım, değil mi?
Yok maalesef. Var.
Yani siz orada malınızı satamıyorsunuz.
Evet, evet.
Biz büyük şehirlerde korkunç fiyatları alamıyoruz.
Evet, maalesef.
Yani bu nasıl bir tezat bir şey? Ben anlamıyorum ki.
Evet, maalesef öyle. Ee, bir planlama yok kısacası aslında. Yani üreticinin rehber edineceği bir planlaması ve bunu sunan e, maalesef yetkilileri yok.
Evet.
Yani bu anlamda ciddi sıkıntılar var. Bu da başta Bigadiç gibi ilçeleri, bizim gibi ilçelerimizi ma- maalesef mağdur ediyor. Ha bunun sıkıntısını dediğim gibi bu kış yaşayacağız. Önümüz iki bin yirmi beşte yaşayacağız. En hafif şekilde atlatabilmenin çaresini arıyoruz artık. Yani hep beraber onun çaresini arıyoruz. Biraz önce
Ne diyorlar? Sayın Başkan, vatandaş mutlaka geliyor. Yani vallahi aslına bakarsanız herkesin çok büyük şikayetleri var. Türkiye'nin doğusuyla batısıyla. Hani ha Ankara'da olmuşsun, ha işte Balıkesir'de olmuşsun, ha Antalya'da olmuşsun, ha Diyarbakır'da olmuşsun. Çok farklı değil. Sorunlar genellikle ortaklaşılıyor. Ee, herkesin kendi ölçeğinde sorunlar birbirine benziyor ama eğrili ufaklı birbirine yakın. Ama yani size geldiklerinde mutlaka isyan ettikleri şeyler var. Hani sizin gündeminizde öne çıkardığınız sorunlar, sıkıntılar neler? Ee, ulaşan o sorunların başlıkları neler? Biraz anlatmak ister misiniz?
tabii ki. Şimdi e, Balıkesir'in e, biliyorsunuz yirmi ilçesi var. yirmi ilçesinden bir tanesi Bigadiç. Bigadiç e, göç vermeyen ender ilçelerden bir tanesi. E, yaklaşık kırk dokuz bin dokuz yüze yakın e, üye, e, vatandaşımız var. otuz yedi bin seçmenimiz var. Yani biz e, nüfus kaybına değil, nüfus artışına giden bir ilçe pozisyonundayız. Ve ilçemizde bulunan, biliyorsunuz biraz önce de kısacık değindim, bor madenleri var. Bor madenlerinden kaynaklı emekli olmuş, e, emekli sayısı bizde çok fazla. Aynı keza yani e, asgari ücretli sayımız da çok fazla. E, hükümetin belirlemiş olduğu gerek emekliye yansıyan rakamlar, gerekse e, asgari ücretliye yansıyan rakamlar gerçekten gülünç rakamlar. Bunu hani genel anlamda konuşmaya çok gerek yok ama gerçekten insanlar mağdur. Bunu hem e, mahsulünü üretememiş. Bugün bir emekli köyüne taşın diyoruz. Köyünde yaşa, üret diyoruz. Mahsulünden e, zarar ediyor. Yani üretiminden zarar ediyor. Efendime söyleyeyim, aldığı maaş zaten yeterli değil.
Hı hı.
Dolayısıyla da insanlar gerçekten ciddi anlamda sıkıntıdalar. Ben biraz önce e, yaklaşık bir saat oldu, e, kırsal mahallelerimizdeydim. Gerçekten işler acısı bir durumda insanlar. Yani iş başvurusuna bakın, yani biz muhalefet partisiyiz ki mevcut e, belediyemiz de bizde değil, Büyükşehir Belediyemiz var. Emin olun karşılaştığım üç kişiden iki tanesi iş için geliyor.
Hı hı.
İş için müracaat ediyor. Dolayısıyla durum bunlar bunun kadar şey. Eskiden E, bunun kadar e, bir talep yoktu. Ha diyeceksiniz ki e, efendime söyleyeyim e, belediye sizde değildi. Ben konumum itibariyle e, ileri geçmiş dönemlerde yüksek sayıda işçi de yanımda işçi bulundurmuş da bir insanım. Dolayısıyla bu kadar değildi. Yani insanlar her ne iş olsa yaparım pozisyonuna gelmişler, gelmiş durumdalar. Dolayısıyla herkese yetebilmek maalesef mümkün değil ama bir an evvel bu çözüm, bu noktada bir çözüm oluşturulması lazım. Ben müsaade ederseniz bu anlamda e, bir şeye değinmek istiyorum. Yani buna ne sebep olan neydi diye ki Bigadiç'e de ilgilendiren bir konu olacak. Ee, hani olay aslında babalar gibi satarım mantığı vardı ya, oradan çıkan bir mantıkla başladı bu. Yani bugün emekli maaşı alan bir kişinin, emeklinin neden az alıyorum noktası veya asgari ücretlinin neden az, bu kadar az alıyorum noktasının başlama noktası babalar gibi satarımdan kaynaklandı. Bakın Cumhuriyet'le yaş fabrikaları sattık. Dedelerimizin alın teriyle e, kurduğu fabrikaları babalar gibi sattılar. Sattılar. Ama Anadolu'da biliyorsunuz şöyle bir tabir vardır. E, hep söylerim bunu. Anadolu'da dedeler oğullarına, oğlum bo- borcu varsa, düğün yapacaksa, oğlum şurada kıraç bir toprak var. Buğday ektiğimiz o toprağı sat der. Arka tarafta daha küçük olan bağı sattırmaz. Neden sattırmaz bağı biliyor musunuz? Bağ çünkü çocuklarını meyve yetiştire, yedirebileceği, misafirine ikram edebileceği, her daim küçücük e, şeylerle, e, meyvelerle veya üretimle sofrasına bir şey getirebileceği bir yerdir. Ama ne yaptılar biliyor musunuz e, Naime Hanım?
Hı hı.
Bu ülkenin bağlarını sattılar, bağlarını.
Hı hı.
Bağlarını sattılar. Nedir o bağlar? Evet, e, petkimlerdir, limanlardır, efendim şu an ismin, isimlerini sayamayacağım. Yüzlerce fa, e, devasa fabrika, devasa üretim merkezleri.
Tabii. Telekomlar. Tabii.
Ve yetmedi, yetmedi, e, bununla da yetinmediler. Şu anda evet, e, dünyanın yüzde yetmiş bor rezervi biliyorsunuz Türkiye'de, doğru mudur? Yani oran şey orantısal olarak öyledir.
Hı. Evet. Doğru, doğru. Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Rakamsal olarak.
Evet.
Türkiye'nin Türkiye'nin bor rezervinin de yüzde yetmişlerdeki oranı da Bigadiç'tedir. Bigadiç Bor İşletme Müdürlüğü'ne aittir rezerv olarak.
Hı hı.
Siz, sizler Balıkesir'i biliyorsunuz. Kısacık bir hemen e, şey vereceğim veya bilmeyen arkadaşlarımıza da izleyicilerimize de şunu anlatmak isterim. Bigadiç'te Balıkesir arasında otuz, arası otuz sekiz kilometredir.
Hı hı.
Bigadiç Bor İşletme sahası, maden sahası, ruhsat sahası, Balıkesir'i bilirsiniz. Futbol sahasını da bilirsiniz Balıkesir'de.
Hı hı. Hı hı.
Balıkesir B T T'nin yani toplu taşımanın olduğu yeri de bilirsiniz. Oradan bir başlar.
Halalca mahallemiz. Buradan Pamukçu mahallemiz. İzmir'in İzmir yolunu bilirler izleyicilerimiz.
Evet.
İzmir yolu.
Evet.
Ve burada da tam Dursun Bey'e kadar dayanır. bin iki yüz hektarlık devasa bir sahadır bu. Devasa. Akıllara zarardır. iki bin on beş yılında gayri safi milli hasılaya verdiği Eti Maden işletmelerinin e, ma, e, katkısı, ben o zamanlarda hesap etmiştim. Her ferde, yani Türker Yılmaz'a, Naime Akbin'e her gün Eti Maden dört tane ekmek veriyordu.
Hmm.
Ne oldu biliyor musunuz?
Nasıl bir matematik?
O dört ekmek bir buçuk ekmeğe düştü Naime Hanım. Bir buçuk ekmeğe düşmekle de kalmadı. Şimdi ne yapıyorlar? Ne, ne yaptıklarını biz de bilmiyoruz. Anlatmıyorlar çünkü.
Aha.
Ee, e, e, özelleştirecekler mi? Satacaklar mı? Anonim şirkete mi geçirecekler? Yani yetmiyor, doyuramıyoruz. Dolayısıyla doymayacaklar. Ve, ve bilmiyorum yine hani e, yanlış yönetimler, günümüze kadar e, efendime söyleyeyim uygulamalar, e, dolayısıyla bu işletmeyi de kaybetmemize neden olacak ve biz çocuklarımıza biraz önce anlattığım gibi orada bir bağ var oğlum diyemeyeceğiz. O bağ da gitmiş olacak ve şu anda gerek emeklinin, gerek gerekse asgari ücretlinin, gerekse herhangi bir vatandaşımızın zorlukları, çektiği ekonomik zorluklarındaki temel sebep bu tür Anadolu'nun güzel e, e, kaleleri diye inşa edilen fabrikaların birer birer satılmasındandır. Dolayısıyla üzülüyorum, Bigadiç adına üzülüyorum ve ülkem adına üzülüyorum.
Çok.
İnşallah bu kararlarından vazgeçerler.
Sayın Başkan, kaç işçi çalışıyor Eti Maden'de şu anda?
Liyakatlı toplam olarak e, beyaz yakalı diye nitelendirdiklerimizle beraber e, alt taşeronlardan bahsetmiyorum. E, bin yedi yüz civarında bir rakam var.
Evet.
bin yedi yüz
Yani işte bu, bu insanların aslında ekmeğine sahip çıkması lazım. Ben hep onu söylüyorum. Siyasetçilerin de bir noktaya kadar yapabileceği iş. Biliyor musunuz? Yani e, bilmiyorum, eskiden e, insanlar haklarını böyle söke söke almak için e, neyse gereken onu yapardı. E, şimdi vatandaşın üzerinde de ölü toprağa serilmiş gibi. Yani verir misiniz siz elinizdeki evladınıza götüreceğiniz bir somun ekmeği sokakta birisi gelse de zorla elinizden almaya kalksa, sizi gasp etmeye, resmen gasp bunun adı çünkü. Verir misiniz? Vermezsiniz. Canhıraş çığlık çığlığa o ekmeği korumaya çalışırsınız değil mi?
evet.
Yani çünkü ikincisini belki alamayacak durumunuz e, var.
Evet, evet.
E, işte kayıplar oluyor ama vatandaşın da ya da çalışanların da e, bu değerlere, bu zenginliklere karşı çıkması lazım. Bir şekilde sahip çıkması lazım. E, alınan kararlara karşı çıkması lazım. Çünkü önümüzde çok büyük örnekler var. Telekom gibi, işte Nazilli gibi, kumaş fabrikaları, iplik fabrikaları gibi, yani on beş yılda Atatürk'ün yaptığı bütün o e, yatırımlar bir bir heba oldu.
Evet.
E, el değiştirdi, özelleşti, kapatıldı.
Evet.
İçindeki makinalarıyla birlikte e, zibil ziyan oldu. E, bunu da gözümüz görüyor ama işte insanımızın da buna sahip çıkması şart. E, bu konuyu sizinle bir önceki yayında da konuşmuştuk. Bundan aylar önce ilk e, tabii otuz bir Mart yerel seçimlerinden kısa bir zaman sonra böyle bir tahlil programı yapmıştık. O zaman e, konuşmuştuk ki hatırlıyorum. Ama yine aynı durumun hala mevcudunu koruyor olması da son derece üzücü. Umarım en kısa zamanda yaralarınız sarılır. Ne diyeyim Sayın Başkan, zor mesele.
Ee, İnşallah, inşallah. Evet, bir zor sene. Yani hani bir dokundunuz, bir nah işittiniz belki ama e, iki bin yirmi beş yılı maalesef zor bir yıl olacak.
Çok haklısınız. E, ekonomik açıdan da öyle Sayın Başkan.
İnşallah. E,
Yani şimdi doğusuyla batısıyla herkes de kan ağlıyor. Değil mi?
evet.
Yani bir taraftan da vallahi ya insanlar yetiştiremiyorlar. Kadınlara konuşuyorum bazen. E, çocuğunun beslenmesine bir kuru e, peynir ekmeği koyamayan, bir sandviç yapamayan annelerle konuşuyorum. Pazarda akşam vakti e, emekli e, pazar atıklarını toplayan insanlarla konuşuyorum. E, gözümle görmesem, kulağımla işitmesem belki yalan söylüyor diyecekler ama o artık bunlar saklanamayan gerçekler, gizlenemeyen gerçekler.
Evet.
E, ne diyorlar peki? Yani sokakta vatandaşlar bir araya geldiğinizde e, hani çiftçinin durumunu anlattınız ama değil mi? E, sizinle de böyle dertleşiyorlardır.
Evet.
Biraz izah eder misiniz? Neler konuşuyorsunuz?
Tabii ki yani şöyle kesimin bütün kesimlerde aslında genel anlamda bir sıkıntı var. Yani tabii ki biz üretime dayalı bir ilçe olmamız vasfıyla ben üreticilerimizin sesine sesi olmak istedim ama tabii ki yani borcu için elektrik elektriği kesilen aile intihar ediyor ama elektriği kesen firmanın dört yüz yirmi iki milyon T L'sini biz vergi borcunu siliyoruz.
Ya.
Kim siliyor? Hangi akla hizmettir? Dolayısıyla da bu vatandaşa yansıyor. Bu sözü, bu sözü, şimdi söylediğim sözü bugün bir genç söyledi bana. Ben dedi elektrik parasını ödeyemiyorum. Elektrik parası ödeyemiyorum. Üniversitede okuyorum ve ihtiyacım var dedi. Yani bunu bunun toplumumuzun tamamı kesimine yaymak mümkün. Yani ciddi şöyle de dememek lazım. Yani insanlar, toplumumuz artık eskisi gibi de değil. Sesini çıkartmaya başladı. Sesini duyuyoruz.
Öyle mi?
Ha, bunu farklı koşullarda da görebilmek mümkün. Ee, keza ben hemen kısacık şöyle değinmek istiyorum. Birkaç etkinliğimiz oldu e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Hatta yakın tarihte geçtiğimiz hafta danışma kurulu toplantısı yaptık. E, üyelerimizi topladık. Üyelerimizi topladık ama salon almadı. Yani dolayısıyla toplumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne diyeceğine dikkat kesilen ve efendim o, onların bizim alacağımız kararların e, nasıl bir sonuç getireceğini yorumlayan insanlar dolu. Ben gerçekten hani e, Bigadiç eşrafından hiç beklemediğim e, arkadaşlarımı orada gördüm. Vatandaşlarımızı gördüm. Yani geçmiş yıllarda herhangi bir siyasi partiye oy vermişler, o e, sempatizan olmuş olabilirler ama artık bu durumun değiştiğine inan- inanıyorum. Ben size hatırlarsanız bir önceki yaptığımız e, sizinle röportajda ve programda da şunu demiştim. Biz seçimi alacağız demiştim.
Hı hı.
Ha bu seçim almak değil, ülke refaha ulaştırmak. Efendime söyleyeyim, e, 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 insanla toplumumuzu refaha ulaştırmak. Onun için mücadelemiz ama gerek e, esnafından ki esnaf bu anlamda e, gerçekten çok zor. Hani biraz önce çiftçiler örnek verdik ama bir noktaya atladık. Banka e, icra gönderecek ama esnaf da var. Esnaftan çünkü mazotunu aldı, efendime söyleyeyim tohumunu aldı, ilacını aldı vesaire e, şeylerini temin etti.
Tabii.
Dolayısıyla onlara da ödeme yapamayacak. Esnaf arkadaşlarımız da şunu açıkça beyan ediyorlar. Ben nasıl göndereceğim icra diyor. Dolayısıyla onlar da mağdur. Dolayısıyla toplumun bir kesim, zincirin bir tanesi koptuğunda, halkanın bir tanesi koptuğunda diğer halkaları da maalesef etkiliyor.
Tabii.
Bu toplumumuzun tamamını e, bu şekilde etkilediği için ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani inşallah e, il başkanımızın, pardon.
Tabii. Ama ama e, Sayın Başkan özür dilerim. Tabii e, şöyle devam edelim. E, bu kadar sıkıntının arasında bir taraftan da iktidar kendi gündemini e, etkin tutmaya devam ediyor. Yani şöyle, şimdi ekonomik daralma e, işin içinden çıkılamaz bir hale geldi Türkiye'de.
Evet.
Bu bir gerçek.
Evet.
İktidar da bunun artık bariz farkında ki anladığım kadarıyla siyasetini mümkün olduğu kadar güvenlik tartışmalarının üzerine oturtturmaya, ona yaslamaya gayret gösteriyor. Yani Suriye'den başlayarak farkındaysanız işte e, Abdullah Öcalan meselesi, İmralı meselesi e, gibi e, yavaş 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 böyle topluma da empoze edilerek bir güvenlik e, meselesinin e, sırtına dayanıp e, böyle seçim için zemin yaratmaya çalışıyor. Yani aslında seçime hazırlığı e, ben görmeye başladım. Hani iki bin yirmi altı mı olur, yirmi yedi mi olur falan gibi konuşurken konuşurken benim için Kasım, önümüzdeki Kasım Aralık e, ya da Ekim Kasım çok sürpriz olmayacak Sayın Başkan. E, çünkü piyasa daraldıkça E, iktidarın da manevra alanı daralmaya başladı.
Evet.
E, doğal olarak da onlar mevcut durumdan olabildiğince faydalanarak mümkün olduğu kadar hızla seçime gitmeyi de tercih edebilirler. E, bu durumda peki Suriye'nin ve bu, bütün bu gelişmelerin bize yansıması ne olur?
Evet. Naim Hanım, yani e, bunun e, mutlaka etkileyecek e, bir kesimi mutlaka var ama o kadar azınlıkta ki emin olun. Yani öyle e, ciddi anlamda değil. Bu insanlar, bu toplum e, Suriyelilerin yürütülen yanlış politika yüzünden iki yüz milyon dolar gibi çok ciddi bir rakamı kaybetmiş durumda.
Aha.
Sebep olduğu ekonomik e, zorluğun Suriyelilerden kaynaklandığını da bilen bir kesim var. Dolayısıyla bunun ben tabii ki bu hani e, ekonomide ek, ekonomiyi bu şekilde alt edebileceklerini farklı mecralardaki siyasetleriyle veya e, yorumlarıyla götürebileceklerini ben düşünmüyorum açıkçası.
Hmm.
Yani e, tabiri caizse e, yok çaresi. Yok çareleri. Yani Suriye'deki e, Suriye'de efendim geliştirecekleri bir politika veyahut üstlendikleri bir politika çok ciddi rakamlarla toplumumuzu etkileyen, efendime söyleyeyim, onlar, onları e, farklı yerlere manipüle edecek durumda değil.
Hı hı.
İnsanlar aş istiyor, aş. Gerçekten aş istiyor. Yani ben diyor karnım aç, çocuklarıma para veremiyorum diyor. Dolayısıyla bu, bu anlamda insanlar yine bakın bugün, yine daha bugün yani kırsaldaydım dedim ya. Diyor ki kardeşim Suriyelilere harcayacağım paranın yarısını bana verseydin diyor.
Aha.
Bana verseydin ben çocuğumu okutacağım diyor. Çocuğumu okutamıyorum diyor. Yani insanlar kırsalımızdan bahsediyorum. Kırsal mahallelerimizden bahsediyorum. Yani Suriye çıkartması veya Suriye'deki siyasi gelişmelere bakmıyor, ilgilenmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bunun, ha bu politika yanlış bir politikaydı. Ha en son bu, bu şekilde dönüştü, önümüze sürüldü ama e, e, siyasal anlamda bir onlara artı getirebileceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Ve bunu da gözlemlemiyorum yani seçmenimizde.
Anladım. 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 Peki. Ee, siz söyleyince aklıma geldi. Var bir çaresi adı da Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir slogan vardı değil mi hafızalara? Şimdi
Evet, evet var bir çaresi. Onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi ama ben şeyi söyleyecektim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
İl Başkanımızın e, e, Erden Köybaşı'nı, onu da burada saygıyla anıyorum. E, bir sözü var. Diyor ki yani erken seçim değil, derhal seçim. Bakın Bu ülkenin erken seçime değil, derhal seçime gitmesi gerekiyor. Onun da e, bu arada kulaklarını çınlatmış olayım.
Erden, Erden Köybaşı, evet, yani bu aralar e, anketlerde falan da çok böyle dikkat çeken bir isim haline gelmeye de başladı.
E,
Erdem Başkan'ı tanırım. Çok sıklıkla da sağ olsunlar teşrif ederler canlı yayınlarda, hep böyle e, ülkenin gündemine ilişkin tahlillerini paylaşırlar bizimle sağ olsunlar.
evet,
E, geçenlerde bildiğim kadarıyla çok kayda değer bir araştırma şirketi tarafından yapılan e, bir araştırmada da Türkiye'nin en başarılı il başkanlarından biri olarak seçildi.
evet,
Değil mi? Ödül de aldı galiba.
evet, evet,
Öyle biliyorum. Ankara'da bir ödül töreni düzenlendi.
evet,
Ee, çok da tebrik ederim. Tabii bu sizin açınızdan da değil mi? Çok motivasyonunuzu yükselten, e, elinizi de tabii siyaseten çok kuvvetlendiren de bir gelişme.
evet,
Ee, Sayın Başkan'a belki bir iki cümle bir şey söylemek isterseniz.
evet.
Nasıl hissettiniz kendinizi?
Teşekkür ederim. Ee, başkanım gerçekten başkanımız e, gerçekten çok çalışkan bir başkanımız.
Çok.
Ee, gerek e, e, icraatlarıyla gerekse de çalışmalarıyla ki bilmiyorum belki şey olmayacak ama e, dün beraberdik. Şöyle bir şey geçtik. Tabii siyaset özveri gerektiriyor. Ee, onun da yeni torunu oldu. Yılbaşında hatta başkanım dedim, e, torunla, torununuzla beraberdiniz falan konuştuk.
Hı hı.
Ya doğduğundan beri dedi üçüncü görüşüm dedi. Ya çalışkan bir başkana sahibiz.
Ah.
Bu anlamda da biz şanslı ilçelerdeniz işte. Bir il olarak şanslıyız. Şanslıyız ilçeler olarak. Gerçekten kendisini de tebrik ediyorum Sayın Başkanımın.
Çok.
Ee, çok başarılı bir insan. İnşallah e, başarılarına devam edecek. E, öyle götüreceğiz inşallah.
Temennimiz o yönde.
Devam.
Erden, Erden Köybaşı'nda bu önümüzdeki günlerde yönetmen arkadaşıma da söyleyeyim. Bizi izleyen arkadaşlar, ekipten arkadaşlar da notlarını alsınlar. Onlar da yakın zamanda davet edelim. Bu tabii e, bu halk oylaması ile ilgili bu gelişmeyi biraz ayrıntılı konuşmak lazım onunla. Ama hakikaten yani temposu çok dikkate değer.
Evet.
E, şöyle ben de yakın takip ediyorum. Yani her gün bir yerde, her gün bir yerde, birkaç ayrı yerde.
Evet.
Ee, bir bakıyorum Balıkesir'in bir ilçesinde, bir bakıyorum ta öbür ilçesinde filan. Yani o zamana, o tempoya yetişebilmek de e, üstelik seçim dönemi olmamasına rağmen değil mi?
Evet.
Yani hani biraz daha böyle dinlenme süreci sayılabilecek bir süreç olmasına rağmen çok tebrik ederiz.
Evet, evet.
Evet, iyi bir ekipsiniz. Benim anladığım Balıkesir'de siz iyi bir ekipsiniz. Bütün ilçelerle, illerle, büyük şehirle kuşkusuz.
Evet.
E, bunun da mükafatını bir sonraki seçimde mutlaka e, Cumhuriyet Halk Partisi de Balıkesir'de görecektir. Sayın Başkanım, çok zamanımızı açtık. Ben müteşekkirim.
Yok.
İ, e, ilave etmek istediğiniz bir cümleniz varsa son bir cümle, onu da alayım, yavaş yavaş toparlayalım.
Çok teşekkür teşekkür ediyorum Naime Hanım tekrardan.
Ne demek?
E, vatandaşlarımıza tekrar yeni yılını kutluyorum. E, ve son cümlem olsun. E, erken seçim değil, derhal seçim gerekiyor. Halkımız için, insanımız için ve Türkiye için.
E, dolayısıyla hepinize saygılarımı sunuyorum tekrar.
Çok selamlar, kolaylıklar.
E, görüşmek üzere diyorum. Sağ olun.
Müteşekkirim kıymetli vaktiniz için. Sağ olun, iyi ki geldiniz. Çok güzel bir sohbetti. Size de, tüm çalışma arkadaşlarınıza da, ilçe örgütünden bütün arkadaşlara da hem kolaylıklar hem başarılar. En kısa zamanda sizi ziyaret etmek istiyorum.
Teşekkür
Bir konuşalım bakalım bizim merkez ne diyecek bu konuya.
Bekliyorum. Bekliyorum daima.
Peki, çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi, sağ olun, sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Bigadiç İlçe Başkanı Sayın Türker Yılmaz canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.